Benim oğlum. Mışıl mışıl uyumuş. Oğlum senin küçücük burnunu yiyeyim ben senin. Canım canım.
Merhabalar.
Ah, ay yavaş ol yavaş. Uyuyor bebeciğimiz.
Tamam tamam.
Nerelerdeydin? Aa, ne oldu Taci sana? Ay ne oldu ayol, estepeta öyle donup kaldı?
Teneffüsten sonra kaldığımız yerden devam ederiz çocuklar. Çıkabilirsiniz.
Hadi çabuk gidelim, kantine inelim. Çok acıktım.
Tamam Buket, ben sözlükten bir kelimeye bakacağım.
Ben de Buket'le gidiyorum.
Tamam. Ne oluyor? Şaka mı yapıyorsunuz? Olamaz. Toprak.
Burada bir şeyler dönüyor.
Farkındayım. Ben de sen yaptın zannettim.
Ben de sen yaptın sandım.
Ben bir şey yapmadım. Peki ama ne oluyor burada?
Çok garip. Yoksa bu senin marifetin mi? Ha? Başka kim yapabilir ki? İşe yaramıyor. Çok garip. Resmen donup kaldı. Ha Perihan! Perihan! Perihan!
İşe yaramıyor Toprak.
Benimki de.
Annemlere bir soralım mı?
Nasıl?
Kafeye gidelim.
Ya biz gittikten sonra çözülürlerse?
Haklısın, ders kaçırabiliriz.
Perihan teyzeyi çağıralım.
Tamam. Perihan teyze! Perihan teyze!
Perihan! Ne cehennemdesin be kadın? Perihan!
Perihan, ne yap et, duy beni lütfen. Bebek üşütecek. Taci, sen de ayak altından çekil.
Anne! Anneciğim müsait misin?
Sayılmam. Babana bir haller oldu. Perihan'ı bulmam lazım.
Ne oldu?
Ay. Baban yürüyüşe çıktı, içeri girdi, dondu kaldı.
Ne zaman?
Ay ne zaman olacak? Biraz önce.
Anne, sen bir de buranın haline bak.
Aa, ne yapıyorlar öyle?
Bilmiyorum ama biraz önce kafede de her şey benim kontrolüm dışında dondu.
Eda'nın ne işi var senin kafende?
Aa, ne bileyim ben. Peki o pasta da neyin nesi?
Betüş! Betüş neredesin?
Bizdeyiz şatomda. Hadi çabuk buraya gel.
Aa, tamam hemen geliyorum. Geldim ne?
Ay şu başımıza gelenlere bak. Taci'yi ve kafedekileri dondurdukları yetmiyormuş gibi Perihan'ı da dondurmuşlar. Hangi cüretle ve kim yapabilir bunu?
Bir dakika, bir dakika sakin olun. Bir kere Perihan teyze donuk değil ki, Peri kütüphanesine gitti.
Aa, sen nereden biliyorsun? Ben hiçbir bağlantı kuramadım bir kere.
Ben pastanın tarifini Perihan teyzeden aldım.
Eda, bu pasta da nereden çıktı şimdi?
Aa, unuttunuz mu canım? Bugün Periliçe'nin görevinin 400. yılı.
Ay.
Babam niye donuk?
Sihirli günler. Bütün peri arkadaşlarımın dikkatine. Ben Periliçeniz. Yanınızdaki kişileri dondurarak sizi şaşırttığım ve tedirgin ettiğim için özür dilerim. Ancak Periliçelik görevimin 400. yılı ve son gününde sizlere son kez makamım gökyüzünden sihirle seslenmek istedim. Artık yaşlandığım için sihirlerimi sırayla yapıyorum biliyorsunuz. Bu akşam üzeri gün dönerken sizlerle son kez makamımda bir araya gelip vedalaşmak ve sizlere yeni periliçenizi takdim etmek istiyorum. Lütfen hepiniz burada olun. Zamanı dondurduğum için kimse işinden ve dersinden geri kalmayacak. Konuşmam bittiğinde yapacaklarınıza kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. Buluşana kadar sihirli saatler.
Ay.
Keşke Periliçe gitmeseydi. Keşke. Hem ben onu çok seviyordum. Ben de.
Çilek. Ne haber Toprak?
İyiyim.
Allah Allah. Betüş. Betüş. Aa. Betüş. Ferhat, Betüş'ü gördün mü?
Yo, ben daha yeni geldim.
Şimdi buradaydı Betüş. Yani demin buradaydı, şimdi yok. Betüş gitmiş, yerine bu gelmiş.
Bu ne peki?
Pasta.
Ha. Tamam da kim için pasta?
Ay ne bileyim ayol.
Bağırmayın canım, kızacak bir şey yok. Ben meraktan sordum öyle.
Allah Allah. Yahu Betüş şimdi buradaydı. Ben çok iyi hatırlıyorum ama Betüş gitmiş, yerine bu gelmiş. Ne zaman gelmiş, nasıl gelmiş? Betüş nereye kayboldu? Aklımı kaçıracağım Ferhat.
Lavabo. Ben bakayım mı bir?
Ne? Hadi bak bak.
Tamam.
Allah Allah. Betüş. Ay bir şey mi oldu kadına?
Vallahi orada kimse yok.
Yani bravo sana da Ferhat. Lakadanak destursuz kadınlar tuvaletine mi girdin? Ay tut şunu. Ben aklımı kaçıracağım, gidip Betüş'e bakacağım. Çekil.
Ay tuhaf şey.
Ne kadar yaşlanmış görüyorsunuz değil mi? Etrafımızdakileri sırayla dondurup sırayla çözüyor.
Aa, siz ne zaman geldiniz buraya?
Ha, biraz önce geldiler.
Ben eve girdiğimde burada mıydılar yani?
Hayır, sonra geldiler. Sen o sırada Periliçe tarafından dondurulmuştun.
Sebep neymiş buna?
Çünkü Periliçe'nin sadece perilerin duymasını istediği bir bildirisi vardı.
<clears throat> Kusura bakma babacığım, seninle de konuşamadık. Yani ben hala çok şaşkınım.
Kusura bakmayın canım. Ben hepiniz biliyorsunuz zannediyorum.
Ne oldu? Ben niye donduruldum? Betüş niye şaşkın? Dudu niye gizli gizli kasım kasım kasılıyor? Bana da bir anlatsanız merak ettim.
Bugün Periliçe'nin görev yılının 400. yıl dönümü.
Gün dönerken Periliçe bizi gökyüzünde bekliyor.
Aa!
Veda konuşmasını yaptıktan sonra da yeni Periliçe'yi açıklayacak.
Evet, açıklayacak da sen niye böyle havalara giriyorsun ben onu anlamıyorum.
Anne, yoksa Periliçe'nin seni seçeceğini mi düşünüyorsun?
Düşünmüyorum, biliyorum.
Tacını tahtını sana devretmesi için delirmiş olması gerekir.
Taci, bu çok kötü bir espriydi. Hiç komik değil.
Espri yapmıyorum karıcığım. Yahu yaptığın onca şeyden sonra kim seni ta en tepe göreve getirir? Biri gelecekse eğer o ancak ve ancak Perihan olabilir.
Ah, peri değilsin tabii. Hariçten gazel okuyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun Taci. Bir kere yeni Periliçe'nin iyi bir eşe, aileye ve çocuklara sahip olması gerekir ki bu da Perihan'da yok, bende var.